Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Bus Simulator Ultimate videosuyla sizlerleyim. Bugün yine istek seferi yapacağım sizlerle beraber. Bugün Bitlis'ten Van'a gideceğim. Kısa bir yolculuk olacak. Hava durumu güzel. Açık yapalım ama. Etrafı göre göre gidelim. Zaten yolculuğumuz kısa ama ikram almayacağım bu sefer. Hemen başla diyorum. Toplam 39 bilet satmışım. Bugün bir arkadaşımız benden bir ricada bulundu, işte bu seferi yapar mısın diye. Ben de onu kırmadım, yapıyorum. Bitlis'ten Van'a gidiyoruz. Bu arada tabii Bitlis'in otogarı orijinal değil, henüz yapılmamış. Normal bir otogar işte, diğer şehirlerde yapılan otogarlar gibi. Lider Turizm. Evet, şimdi hemen yolcularımızı bindiriyoruz otobüslerine. Ve Van'a doğru gidiyoruz. Tabii yolculuğumuz kısa, ikram almadım bu sefer. Yol kısa diye. 39 yolcumuzla Van yolundayız. Ha tabii sesi açıyoruz bu arada. Klimayı açmıştım. Daha bir kontrol ettim sadece. 139 kilometre yolumuz var arkadaşlar. Soldan devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar bir daha tekrar ediyorum. İstekleriniz varsa yorumlar bölümünde yazın. Ben de ona göre şehir açayım hazır altınım varken. Otobüsümüz böyle işte. Daha önce gösterdiğimi bilmiyorum. Sol tarafı da böyle. Kokpit bölümü.
Sağdan çıkın.
Bu arada arkadaşlar yolumuz kısa olduğu için ikram almadım. Onu da söyleyeyim. Belki de uzun süre sonra ilk kez ikram almadım. Çünkü yol kısa olduğu için hani masraf olmasın diye düşündüm. Bu arada Travego X bu otobüsün markası. Bu arkadaşımız benden Travego RHD veya işte SHD'yi istedi ama ben maalesef onlarda Van Gölü'nün skinini bulamadığım için hani Travego X'i yaptım. Kusura bakmasın. Ama maksat onun istediğiydi zaten. Onun istediğini de yapmış olduk. Kendisinin gönlünü hoş tutmuş olduk. Hayda ulan ne geri zekalı yolcularsınız siz ya. Öf. Bunlar var ya adamı katil eder ya. Bu arada bu Van'a ikinci seferimiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ilk seferimizi Van Edirne seferi yapmıştık 403'te. Bayağı bir oldu onu da yapalı. Şimdi de biliyorsunuz şeydeyiz. Bitlis'ten Van'a gidiyoruz. Bu da Travego X'te ikinci seferimiz. Hani ilk seferimizi Antalya Malatya arası yapmıştık. Bu da ikinci seferimiz oldu bildiğiniz gibi. Biraz sıkıntı oldu. Otogar diyor, düz devam edeceğiz. Sağa dönmeyeceğiz.
Bu arada Van'a geldik arkadaşlar.
Varış noktasına ulaştınız.
Evet, Van Otogarı'na geldik. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. İyi günler diliyorum.